Bayraklarını görelim. Arka taraftaki hemşerilerimiz. Ağaç altındakiler. Ön tarafa doğru alıyoruz lütfen. Lütfen. Hanım kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz şöyle alıyoruz. Evet, yan taraftakiler, evet. Şimdi buradan, buradan hazır mıyız diyorum. Hazır mıyız? Eskişehir duysun.
Sevgili Mahmudiyeliler, bazı yerlerde seçimin iptali o belde veya o ilçe veya o vilayet için gerçekten bir nimettir. Aslında külfet gibi gözükür. Külfet değil, nimettir. Niye? Partiler bütün marifetlerini orada ortaya koymaya çalışırlar. Ve bu seçimi almaya gayret ederler. Şimdi burada da böyle bir durum var. O kadar enteresan ki bütün partiler Mahmudiye'de. Dolayısıyla buradaki seçimi almak istiyor. Sayın Başbakanımız geçen gün yaptığı toplantıda dedi ki belediye, büyükşehir belediye başkanlarını değişik illerde görevlendirildi. Bu çok ötüyor çocuklar. Görevlendirdi ve bu görevin sonunda da Mahmudiye'yi Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne emanet etti. Hatırlayın geçmiş dönemde neydi? İşsizlik almış başını gitmişti. Faize para yetişmiyordu, faize. Dolayısıyla AK Parti'nin kıymeti burada. Sadece on yılda faizi indirmesi dolayısıyla Başbakan, bakın on yılda faiz oranını indirmesi dolayısıyla Türk bütçesi, Türkiye'nin bütçesine kalan para altı yüz kırk iki katrilyon lira. Bu paralar nereye gidiyor? Size hizmet olarak geliyor. Onun için AK Parti'mize sahip çıkmak lazım. Onun için Başbakanımıza dua etmek lazım. Ve inşallah Cumhurbaşkanlığı seçiliyor, geliyor. Ya Başbakanımızı ya da mevcut olan Cumhurbaşkanımızdan ikisinden birisini inşallah yeniden oy birliğiyle seçeceğiz.
Değerli kardeşlerim, Mahmudiye'de hırsız var. Eğer bunu kalkıp da C H P adına söylüyorsan o hırsızı ispat etmeyen şerefsizin ta kendisi. Tamam mı? Jest mi yaptın şimdi? Ha? Bak bir şey söyleyeyim mi? Senin o gösterdiğin şey var ya, polis arkadaş alır mısın şunu? Bundan şikayetçiyiz. Ha. O hırsızı ispat edeceksin. Ben bu adamdan şi- şikayetçiyim. Ya bunu kim söylüyor biliyor musunuz? Millet. Kılıçdaroğlu söylüyor. Ben o Kılıçdaroğlu'nu kaç defa televizyona davet ettim? Hatırlıyor musunuz? En az yüz defa davet ettim. O Kılıçdaroğlu ki yirmi beş dolara Avrupa'dan getirdiği stent vardı şu kalbe takılan, biliyor musunuz? iki bin beş yüz dolara aldı. iki bin beş yüz dolara. Bak yirmi beş dolar nereye, iki bin beş yüz dolar. Kaç sefer sordum. Niye bunu yıllarca S S K'ya böyle aldı? Bir sefer cevap verdi mi? Bire yüz, bire yüz, bire bir değil. Onun için bu lafı söyleyecekler, bunun cevabını söyleyecekler.